Arkadaşlar 3. bölüm geldi.
Ölümü 3. bölüm oynuyoruz.
Arkadaşlar bozuk orası. Dur bakayım.
Bu serinin ismi ne olsun?
Erscraft.
Tövbe estağfurullah arkadaşlar.
Sorduğum soru çok mantıklı.
Allah Allah. Hareketi yaptım mobil telefondan. Arkadaşlar telefondan oynuyoruz bir de.
Telefondan Instagram yüklemeyi sakın unutmayın.
Evet.
Vallahi
Onu unutabilirsiniz ama abone bir şey olmaz.
unutursanız vallahi kötü olur.
Abone ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu köyün tamamını bırakarak odun kırak sonra yine ev yapak. Bu köyü darmadağın edek.
Muhammed, ben o videoyu editlerken gördüm ki sen benim demirimi almışsın.
He.
Ben demiri kırarken sen orada koşuyordun, demirimi almışsın.
Bir şey olmaz. İyi.
Editlerken gördüm. O kalsın boşver. Ben zaten başka bir şey istiyorum.
Ben patates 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 patates.
Aga be, suya düştüm.
Aa dur, kurtarıyor.
Muhammed ben patates patates yiyeceğim.
Kurtardım gel. Ya kurtardım gel.
Aa. Ne?
Tamam.
Allah.
Ben azıcık haşlama patates yapıyorum.
Hadi köylüleri öldürün.
Fırında patates.
Burası sadece bizim köyümüz.
Hayır ya. Hepsini öldürmeyin. Bir şeyimize yarar illa ki ya. Bir şey yaparız.
Ya ne yapacağız zaten bir şey de vermiyor.
Aa değil mi ya? Keşke bir şey verse Erscraft'ta.
Abla al istediğini yap bu sobayla.
Ya yok ya, ben başka bir tane soba buldum.
Evimizde var soba ya.
Harbi bu köyle en iyi eve yerleşelim, tamam mı?
Ya ben burası bizim evimiz. Niye kalıyor?
Aa, ben oradan taş kırmak için geldim şuradan.
Ay eve girsene.
Dur dur, bilmiyorum ki burası bizim evimiz olur.
Şuna şuradan.
Tamam sen taşı kapat orayı.
Ya benim taşım
Burası mı bizim ev?
Dur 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 dur.
var.
Dur haşlama patatesimi alayım.
Ya burası mı bizim ev?
Ya burası kötü Muhammed ya. Daha güzel bir yer bulalım.
Ya iyi.
Daha iyi bir yer buldum.
Aa, ben neden patates haşladım?
Çok iyi, çok büyük.
Büyük ve güzel.
Gel sen be anlarsın bu.
Bekle ben Ahmet. Oha! Lan bak.
Güzel ev.
Bir baksana.
Muhammed gel eve.
Oo, ev bence güzel ya.
Bu gel işte.
Geçiş nerede? Ha,
Ben geliyorum.
Muhammed vurma.
Geçen saattir oynamadım.
Allah!
Geldim. Bir işim çıktı. Çok önemli bir iş. Değil mi?
Arkadaşlar ben odun kırmaya gidiyorum. Ne yapıyorsun lan köylü?
<laughs> Köylü. Ya var ya. Erscraft'ta en saçma şeyinden söyleyeyim. Acıkmadığımız halde ben gittim ne yaptım? Haşlama patates.
Dırırın.
Ben de tavuk eti istedim.
Aa bizim tarla nerede?
Burada.
Ya tavuk ekmeği benim.
Hayır ekili oldu.
O burada.
Aa o tarlayı biz başka bir yere yapmıştık değil mi? O tarlayı alayım ben hemen. O tarlada bütün her şeyi alayım. Bizim evin oradaki tarlaya koyayım.
Buraya. Buraya değil mi?
Bizim ev nerede?
Burada.
Tamam ben tabelayı yapayım.
Burada.
Meşale değil.
Bir dakika bir durduralım.
Buraya gelmiyor.
Tamam arkadaşlar artık tıt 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 uslu olduk arkadaş.
Karkadaş mı?
Kardeş. Kardeşim benim.
Ben ne diyorum karkadaş ne? <gasps> Yanlışlıkla 6 tane haşlanmış patatesim oldu. Bakayım.
Ha.
Ma. Bizim ev neresiydi orası değil mi?
Benim de chest'im var.
Kuyuya da yakın en azından. O.
Aa, benim bir tane chest'im var.
Chest.
Ha?
Bir tane ses mi?
Aa! Oo!
Aa bir dakika o zaman patates dikmeye gerek yok ki. Yiyeceğe gerek yok sonuçta.
Belki acıkırız ama.
Acıkırsak diye çok azıcık diktim. Galiba hiç acıkmayacağız ya. Acıkmayınca çok kolay oluyor değil mi Muhammed?
Evet.
Tamam.
Bakayım bari.
Uf ya. Hep reklam reklam reklam.
Adam
Erscraft'ta en sevmediğim şey bu ya. Ama adamlar hiç para kazanıyor ki yani. Mantıken.
Benim neyim var? Bak neyim var? Bak.
nasıl? Ya şu köylünün o demirciden aldım.
Evet. Eşyanızı doldurun.
Hani? Hani bir şey alınmıyordu? Aa değil mi? Eşyalarımızı dolduralım.
Bak önemli madenden çıktığımız eşyalar alttaki chest'te madenden çıktığımız eşyalar.
Dur bak. Önemli.
Tamam madenden çıktığımız yer.
Ben bir şey yok ki.
İstediğinizi alabilirsiniz.
Bak şunu bak dur dur. Evet onu o Senin sandığın olsun, şu benim.
Ya onlar isterseniz çok az mesela şeyiniz kaldı ya, alabilirsiniz.
Dur. Dur Ahmet, sen sakın bir şey yerleştirme sandıklara. Sana sandık yapacağım.
Bu kimin? Abdullah'ın, bu kimin?
Benim.
İsterseniz oradan alabilirsiniz şey.
Bana odun atın.
Atacağım.
Odun mu? Benim var azıcık.
Abla.
Atsana.
Atayım. Ama dur, Ahmet almasını bekliyorum. Al.
Allah'ım.
17 tane attım. Biraz fazla attım ama bir şey olmaz.
İki tane daha lazım.
Ya yapamam o kadar. Aa, aslında yaparım.
Ahmet atsana.
Ama evin şurasını kırmamız lazım.
Dur dur, bende var. Bende var. Beyzut'un oluyor daha. Yapasın oraya.
Ne yapacaksın ki?
Çek bana.
Bak Ahmet, burası da sana. Dur bir de bende tabela vardı. Onlar nerede?
Evet.
Ben
Eşya çerçevesi olsaydı keşke.
Bak. Dur. Bekle.
Reklamda durdurmamız lazım.
Arkadaşlar pardon.
Evet.
Arkadaşlar pardon.
Reklam bitti.
Muhammed hadi ya.
Tamam.
Evet bana amma 37 yaz ama. Ahmet değil.
Ya vurma.
<laughs> Üf, hiç yatağımız da yok ya, uyuyamıyoruz. Ben biraz koyun bulmaya gidiyorum.
Aha.
Akşam akşam koyuna çıkar mı falan?
Amma 37.
Meşalelerimi al benim. Benim
Amme yazdı ya.
Ha, tamam pardon.
arkadaşlar geldi.
Evet. Evin hala burası kırık. Önce göre.
Evet arkadaşlar.
Bugünlük bu kadar. Bir dahaki
Arkadaşlar bir dakika. Ne yapacaktım?
Abdullah.
Emo 37. Efendim anne.
Ellerinizi yıkayın yavrum.
Et bu. Neden ben et buldum?
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Bay bay.